Psikosomatik hastalıklar kocaman bir başlık aslında. Bunun altından nasıl kalkacağımı <laughs> bilemiyorum bu kadar kısa bir süre içerisinde. Ama özetle şöyle söyleyebilirim. Bedensel problemlerin ruhsal yansımaları, davranış, duygu ve düşüncelere yansımaları, davranış, duygu ve düşüncelerinde bedene yansımaları tamamıyla psikosomatik ilgi alanına giriyor. İşte sinirden kaşıntı olması, sinirlendiği zaman cildinde bir takım işte iltihapların ortaya çıkması vesaire, bunlar hepsi psikosomatik hastalıklardan sayılabilir. Ülser psikosomatik hastalıklardan meşhur olanlardan bir tanesi. Yine psikosomatik hastalıklardan birçok isim aklıma geliyor ama şimdi bunları sıralamakla vakit geçirmek istemiyorum. Ben biraz şunlara konsantre olmak istiyorum. Birçok laboratuvar tetkiklerine rağmen, birçok hekim muayenesine rağmen hiçbir objektif veri toplanamayan, elde edilemeyen olguda büyük ihtimalle psikosomatik bir hastalık vardır. Bunlar somatoform bozukluklar adı başlığı altında geçerler. Yani tıbbi hastalığa bağlı ruhsal, bedensel, ruhsal sorunlar ayrı bir kategori. Bir de somatoform bozukluklarımız var. Bunlar ayrı bir kategori. <clears throat> Örneğin kişi nörolojik bir tabloyla karşınıza gelebilir. İşte felç olmuştur veyahut da vücudunda bir duyumsama kusuru, duyu kusuru vardır. İşte keçelenme vardır, duyu algısında azalma vardır filan veya gözü görmemektedir, kulağı duymamaktadır. Böyle bir nörolojik tabloyla karşınıza gelebilir. Benim çok sayıda böyle vakam olmuştur. Yürüme güçlüğü olanlar olmuştur vesaire. Bunlar da nörolojik bütün tetkiklere rağmen hiçbir anormallik görülemezse konversiyon bozukluğu dediğimiz bir tablonun varlığından söz edebiliriz. Konversiyon. Bunları öğrenmek lazım artık. Konversiyon tablosu psikosomatik hastalıklardan bir tanesidir. Yine birçok bedensel yakınma birlikte somatoform bozukluklardan bir alt grupta somatizasyon bozukluğu adı altında geçer. Sadece nörolojik veriler, bulgular olmaz. Onun yanı sıra bir takım ağrı semptomları olabilir, gastrointestinal bozukluklar olabilir, cinsel, genital bölgeyle ilgili problemler olabilir. O zaman somatizasyon bozukluğuna bahsederiz. Bedenselleştirme. Niye oluyor biliyor musunuz somatizasyon bozukluğu? Bir kere sık rastladığımız bir şeydir bu. Gerçekten normalde hekim pratiğinde sıkça yaşanan bir tablodur. Bunun sebebi bir miktar eğitim düzeyinin düşüklüğüyle ilgilidir kanısındayım. Kişi sorunlarını, duygularını, öfkelerini, sevinçlerini kelimelerle anlatamıyorsa o zaman bedensel ifade kullanmayı tercih ediyor. Body language, vücut dilini kullanarak size duygularını, düşüncelerini aktarmaya çaba sarf ediyor. O zaman da bu tür hastalıklar meydana gelebiliyor diyebiliriz. Bu dinamik açıklaması. Biyolojik açıklaması da var. Örneğin benim yaptığım son bir çalışma var. Henüz daha yayınlamadım ama sizlerle paylaşmak istiyorum. Konversiyon bozukluğu olanların Dikkatini kolayca dağıtamadığını görüyorum. Yani distractibility problemleri var. Bir şeye fikse oluyor, oradan bir türlü ayrılamıyor. Bu önemli bir şey. İnsanların dikkatini kolay dağıtabilme kabiliyeti olmalı. Bunu biz nasıl anlıyoruz? Event Related Potentials, olaya ilişkin potansiyeller incelemesinde görüyoruz ki P300 dediğimiz dalga yok bu insanlarda. Yani P300'e sahip değiller. 300 milisaniye sonra ortaya çıkması gereken bir olaydan 300 milisaniye sonra ortaya çıkması gereken dalganın olmaması konversiyon bozukluğunda rastladığım bir olaydır. Onu da yayınlamak üzere hazırlamış bulunuyorum. Demek ki biyolojik karşılığı var, psikolojik karşılığı var ve kültürel, sosyal karşılığı var. Bütün bunlar birlikte ele alındığında çözüm için çaba sarf etmek mümkün olabiliyor.